Yakup Kaptan, bu iki aylık süreçte en çok hoşunuza giden yerlerden bahseder misiniz?
Ya şimdi biz iki ay boyunca gerçekten çok güzel yerlere gez gittik. Öyle güzel koylara girdik ki arabayla girmek mümkün değil. Sadece tekneyle, hatta sadece bizim gibi küçük tekneyle girilen koylara gittik. Büyük teknelerin bile gidemeyeceği cennet köşeleri keşfettik. Ve yurdumuzun kıyılarının gerçekten ne kadar güzel olduğunu bir kere daha e, görmüş oldum. Benim ilk aklıma gelen zaten e, bu Fethiye'yi hedef almamızın başında ben Fethiye'deki Şövalye Adası'nı fotoğraflarını görmüştüm. Birkaç arkadaşım anlatmıştı. E, Fethiye Şövalye Adası benim için harika bir yer. Yaklaşık elli altmış evden oluşuyor. Uzun bir ada ve evlerin hepsinin deniz kenarında bahçeleri var ve çoğunun özel iskeleleri var. Benim hayalimdeki evleri bu Fethiye Adası veya Şövalye, eski adıyla Şövalye Adası'ndaki insanlar çoktan gerçekleştirmiş. O çok hoşuma gitti. İkinci hoşuma giden yer Göcek'te yine buna benzer Kanal Evleri diye bir proje var. Bu da çok güzeldi. Yani Türkiye'nin Venedik'i diyebilirim. Ee, yaklaşık otuz kırk e, su kenarındaki evden oluşuyor ve bunların da hepsinin bahçeleri ve kendi özel iskeleleri vardı. Buraya da bayıldım.
Hı hı.
Üçüncü bayıldığım yer de Alaçatı'da, yine Alaçatı Marina'nın arka tarafında bir proje yapmışlar. Burada da buradaki evlerinde hepsinin kendi özel iskeleleri vardı. Oradaki mimariye, konsepte hayran oldum diyebilirim. Bu yeni yerleşim bölgeleri açısından bakış açım. Onun dışında da çok güzel koylara gittik. Yani birbirinden güzel cennet koyları vardı. Şimdi ilk aklıma gelen Mersincik Koyu, Arap Adası Koyu, Bencik Koyu, Okluk Koyu, İngiliz Limanı Koyu, Serçe Koyu, Çiftlik Koyu. Bunun gibi birçok koylar gezdik ve bu dediklerimin çoğununda da Alarga'ya bağladıp geceledik. O da başka bir zevkti. Ee, onun dışında antik e, arkeoloji değeri olan çok güzel yerler gezdik. Mesela Datça'daki Knidos Antik Kenti, Bergama Antik Kenti, Efes, yine e, Gülpınar'da, e, Çanakkale'de birçok kişinin bilmediği Apollon Antik Kenti,
Knidos.
Yani bunun gibi birçok antik kenti gez, gezdik ve son yıllarda buralara çok güzel yatırım yapılmış, modernize edilmiş. Mesela Efes harabelerini veya Efes Antik Kenti'ni belki gece on bir buçukta gezdim. Bu harika bir şeydi. Yani onun dışında ben gün boyu o sıcakta oraya gezmezdim. Ama geceleyin gezebilme imkanı ve harika ışıklandırma benim çok hoşuma gitti. Bunu kim düşündüyse, bu gece gezme konseptini kim çıkardıysa gerçekten tebrik ediyorum. Dört dörtlük bir e, alan yaratmışlar ki orada gördüğüm Amerikalı, Japon, Çin, bütün dünyadan turistler vardı, inanamadım. Yani hoş, bu turistler Knidos Antik Kenti'nde, Apollo kentinde pek yoktu. Çünkü oraları daha o kadar iyi tanıtamıyoruz. Ama ileride turizm alanında Türkiye şu andakinin belki on katı potansiyeli var. Bunu çok daha iyi tanıtıp çok daha fazla gelir edebi- elde edebileceğimizi düşünüyorum. Bunun dışında iki yer çok ilgimi çekti. Çeşme Kalesi. Çeşme Kalesi'nde özellikle bin yedi yüz yetmiş sekizde Rus donanmasının Osmanlı donanmasını yakmasıyla sonuçlanan o üzücü savaşla ilgili çok bilgilendirici, güzel fotoğraflar, bir alan yapmışlar. Onun dışında Çaka Bey ile ilgili alan vardı. Yani o da çok hoşuma gitti. Bir de Bodrum Kalesi ve Bodrum Müzesi çok güzel restore edilmiş. Bu iki müzeyi özellikle tavsiye ederim.
Peki bu gezi süresince...
Bir dakika, bir şey, güzel yerlerle ilgili üç şey daha söyleyeceğim.
Tamam.
O bitmedi. Sen sıfırdan başlayabilirsin. Pause mi yaptın? Tamam, pause devam da edebilir.
Arayı kesersin.
Bu çok hoşuma giden yerlerden bir tanesi de İzmir Şirince'deki Ali Nesin Köyü'ydü. İnanılmaz güzel bir ortam yaratmışlar ve özellikle yazın e, matematik, felsefe, tiyatro, sanat alanında çok güzel bir programları var. Orada e, Şirince Köyü'ne yaklaşık yedi yüz metre e, uzaklıkta yeni bir köy yaratmışlar. Buradaki taş binalar, mimari, e, kule, e, tiyatro medresesi, matematik e, öğretisini yaptıkları yerler ve insanlara, çocuklara matematiği sevdirme konseptli bir alan yaratmışlar. Bu da bence Türkiye'de, hatta dünya çapında örnek bir yer olmuş. Oraya giden herkese özellikle tavsiye ederim.
Peki bu süreçte yaşadığımız tehlikelerden biraz bahseder misiniz?
Valla dört beş alanda önemli tehlikeli şeyler yaşadık. Bu genelde sonradan analiz ettim. Birazı benim hatamlar kaynaklanıyor. Örneğin bir Bir koya e, demirlemiştik. Çok güzeldi. Her taraf kayaydı. Bir iki saat orada zaman geçirdik. Tam çıkarken hiç umulmadık bir rüzgar ve dalga çıktı. Çıkmamız o kadar zor oldu ki çıkabilmek için e, arka çapayı orada <laughs> bırakmak zorunda kaldık ve neredeyse kayalara vuruyorduk. Onun dışında yine çok güzel bir koya demirlemiştik. Geceleyin çıkan hiçbir ve bu dediğim Windy'de falan görünmeyen ani rüzgar ve dalgalar bizi neredeyse kayalara çarpma durumuna getirdi. Bu da e, yanımızda e, uzun ip yoktu. Son anda e, can simidinin ipi bizi kurtardı. O olmasaydı orada kayalara çarpıp belki de tekne delinme riski vardı. Bunun gibi ani mesela Datça Yarımadası'na giderken, Knidos Antik Kent'e girerken de bir anda hava bozdu. Ee, normalde on beş yirmi kilometre saatlik bir rüzgar varken bir anda iki misline çıktı. Ee, orada da çok zorlandık. Kıyıya oturtarak kurtulmak zorunda kaldık. Fakat kıyı kum değil, kayalıktı. Yani orada da bize üç dört kişi yardım etti. Yardım etmeselerdi e, orada çok zor durumda kalabilirdik. Sonuçta bütün bu e, maceralar sonunda hem ön çapamızı, hem arka çapamızı, hem de teknenin kapısını bir yerlerde kaybettik. E, <laughs> e, bu da e, e, te, turumuzun e, negatif tarafı olarak söyleyebilirim.
O da zayiat.
Bir şey daha söylemek istiyorum. Bu giden arkadaşlar için çok önemli. Özellikle yarımada uçları, yani e, Datça Yarımadası, Karaburun Yarımadası, Çeşme Yarımadası ve e, Babakale Yarımadası'nın uçlarında hava bir anda inanılmaz şekilde değişebiliyor ve rüzgar ve dalga bir anda değişebiliyor ve bu e, bizim benim baktığım Windy'de uygulamalarda her zaman gözükmeyebiliyor. O yüzden yarımada uçlarında çok dikkatli olmalarını tavsiye ederim.
Peki bu gezide e, tanıştığınız insan portrelerinden bahsedebilir miyiz?
Ya inanılmaz ilginç insanlarla karşıladık. Yani bunların en az on tanesi üzerine burada bir özet yapsam gerçekten kitap olur. O kadar güzel. Ama benim için en ilginci biz Almanların Sadun Barası'yla karşılaştık. İnanılmaz bir e, Peter Reichelt ismi. E, yetmiş dokuz yaşında kendi yaptığı trimaranla Türkiye kıyılarını geziyor ve daha önce bütün dünyayı gezmiş, beş tane kitap yazmış. Bizi teknesine davet etti, kitap hediye etti. O kadar misafirperver, o kadar bilgili ki Almanya'da da bakan seviyesinde kariyer yapmış birinden bahsediyorum.
Ee, bu benim için en ilk karşılaştığımız en ilginç kişilikti. Bunun dışında da çok güzel Türkiye'den böyle e, inanılmaz ilginç işler yapan, mesela deniz evi yapan biri, yani deniz evi yapan, old timer e, koleksiyonu olan, dünyayı gezmiş, e, inanılmaz ilginç insanlarla karşılaştık. Ama onları şu anda anlatmaya kalksam yani en az yarım saate ihtiyacımız var. Ama şunu demek istiyorum. Böyle bir turda gerçekten çok ilginç insanlar çıkıyor karşınıza. Doğaya, denize önem veren, genelde çok mütevazi, açık sözlü, samimi, yelkenden, tekneden hoşlanan insanlar gerçekten tanımaya değer, konuşmaya değer, sohbet etmeye değer insanlar.